Buradan adalete sesleniyorum. Bu çocuk size ne yaptı? Ne yaptı bu çocuk size? Şekerlik yaptı, şirinlik yaptı bu çocuk. Şarkılar söyledi bu çocuk. Türküler söyledi bu çocuk. Bana bir de zehir taciri muamelesi yaptı bu çocuk. Ne yaptım ya kardeşim ben ne yaptım ya? Ne yaptı bu çocuk? Ne yaptı? Millet birbirini kesiyor ya. Ben karınca incitmedim daha la. Neredesiniz oğlum? O kadar olay oluyor. O zaman neredesiniz ya? Adalete en çok ihtiyaç duyduğumuz zaman neredesiniz ya siz? Neredesiniz oğlum? O zaman neredesiniz ya? Bırakıyorum. Rap'i bırakıyorum. Hukuk okuyacağım. Bu karanlık, bu yozlaşmış, bu düzeni hep beraber sanatla bir gün değiştireceğiz. O zamana kadar kolay gelsin. O değil de bak bak. Her gazetede ismimiz var ha. Parasını versen böyle reklam yaptıramam. <laughs> Olay şöyle koptu. Bizim bir suçumuz yok, tamam mı? Biz kaç yıllık Endirenli aileyiz. Git Endiren'e, herkes bilir kardeşim bizi. Geldik Ankara'ya taşındık. Özendiren lokantası diye bir yer açtık. Al başına be. Habere bak ya. Vücudumdan maddeye rastlamış. Sen benim vücuduma nerede rastladın? Nerede rastladın vücuduma? Sapık.